Bu ne yemeği babaanne?
Terbiyelenmiş kuzu kebabı. Sağ ol kızım.
Terbiyelenmiş mi? Kuzu yaramazlık mı yapmış yoksa?
<laughs> İlahi Memocan.
Ama eline sağlık, döktürmüşsün valla.
Afiyet olsun yavrum.
Ya sizde hiç vicdan yok mu ya? Yani reva mıdır bu ya? Hepinize et, ağaya salata, patates, haşlanmış.
Onu bulamayanlar da var ağa. Hadi söylenme ye.
Göreyim mi sen Memo? Bak, ana neler çektiriyorlar.
Babaanne.
Ha yavrum.
Bu ayna çizilmiş mi?
Nasıl? Ayna mı çizilmiş? Aa. Uğursuzluk getirir ayna. Hani?
Şş, ajan ne yapıyorsun?
Aç mı kalsın adam?
Yok bir şey ya. Siyah öyle gelmiş. Çizik mizik yok aynada. Hadi afiyet olsun. Maşallah yemiş. Egzersiz yapacaksın.
Yaşa Memo.
Ha, ben sabah erken kalkıyorum zaten. Beraber yürürüz baba.
Bakarız, bakarız.
Yürüyün, yürüyün.
Babaanne.
Ha canım.
Telefonum çalıyor.
Kim? Benim telefonum mu?
Evet senin.
Ben duymuyorum.
Ben duyuyorum.
Kim arar bu saatte? Hay Allah. Bir bakın.
Al dedi, al hepsini al. Al.
Ya ajan. Baba anam görecek şimdi.
Al lahmacun da al al. Al.
Ay senin canına kurban Memo. Memo.
Aa, sen benimle kafa mı buluyorsun Memo? Bak kimse aramamış.
Özür dilerim babaanne, yanlış duymuşumdur.
Kızım. Küçük ağanın tabağı boş.
Yemiş tutmuş maşallah. Al lahmacun al.
Şöyle. Baba limon da şöyle içine.
Koy kızım koy. Çok mu beğendin? Ha Memocan?
Çok beğendim be babaanne.
Oh. Hele şükür. La havle ve la kuvvete illa billahi aliyyül azim. Ne yapacaksın kız?
Bir gün vurdurtacaksın sen seni. Sus. Elim ayağa kaldı.
Hayırdır inşallah ha? Ne oluyor bu saatte?
Su içmeye gelmiştim. Bu deli musallat oldu.
O sarmalar ne oluyor?
Bu yiyeceği beni görünce korktu, bıraktı.
Tamam Huriye, sen geç et. Aferin kızım. Bir de yalan söylüyorsan. Yaşından başından utanmıyorsan bari ağalığından utan.
Ağalık mı bıraktı insanda? Karnı aç ağa mı olurmuş? Züğürt ağadan bin beter oldum vallahi.
Hem suçlu hem güçlü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.